Oldu herhalde. Arkadaşlar yayın netse başlayayım. Gece yarısı da olsa çıkacağız, konuşacağız. Yayın görüntü net mi arkadaşlar? Umarım nettir. Yorum daha düşmedi. Arkadaşlar yayın net mi? Ses net mi? Ne sorun yok, tamamdır. Öncelikle herkese gelmiş geçmiş olsun. İzmir 5.1 büyüklüğünde Buca merkezli bir deprem yaşadı. Onu göstereyim öncelikle. Saat 03.29'da Buca merkezli bir deprem yaşadı. 4,5 kilometre derinliğinde. Herkese anlayacağı dilden konuşacağım. Arkadaşlar bağımsız yine Tuzla fayına bağlı bağımsız bir fay. Peşinden gelen artçı depremlerde onu gösteriyor. Hemen yukarısında İzmir fayı var. Hemen yanında sağında Dağ Kızılca fayı var. Ama ilişkili olarak eğer ilişkilendirmek gerekirse arkadaşlar özellikle ama özellikle Tuzla fayı ucunda oldu. Tuzla fayının kuzeybatısında meydana gelen bir deprem. Evet, sallamıştır, ister istemez sallamıştır. Çünkü kuzey, doğu, güneybatı yönlü bir kırılma yaşandı. Özellikle buralar hissetmiştir arkadaşlar. 6 üzeriydi değil, 5.1'di. Yüzeye yakın olduğu için ve zeminiz de özellikle yumuşak olduğu için baya baya sallamıştır. O yüzden dostlar kuzeydoğu dediğim gibi kuzeydoğu güneybatı yönlü olduğu için işte Kuşadası, Menderes, Seferihisar, Bornova, yine Turgutlu, Menemen o kesimler mutlaka ama mutlaka çok hissetmiştir şiddeti. Hepinizi anlıyorum. Arda arda 5 deprem olmuş. Bölge biliyorsunuz Tuzla fayı, İzmir fayı, Dağ Kızılca fayı uzun zamandan beri deprem üretmemiş yerler. Ama burada 7'lik, 6'lık bir deprem olur. Kanaati bence şu an için yok. Bir kez daha söyleyeyim. Buradaki kayması çok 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 düşük bir kaymasına sahip buradaki faylar. Büyük bir deprem bekliyor musun? Şahsen kendi fikrimce, kendi araştırmalarıma dayanarak geçen de söylemiştim. İzmir açıklarında ya da çevresinde ani bir şey olsa da 5.5'u geçmez diye. En büyüğü bence şu an için bu. Meydana gelen yine Artçı depremler. Özellikle gösteriyor ki bu bağımsız bir deprem. Geçen programlarda anlatmıştım. Geçen canlı yayınlarda anlatmıştım arkadaşlar. Eğer kırılma üzerinde bu enerji aktarımı olduğunda yine sağında solunda bir fay olduğunu tahmin edersek, olduğunu varsayarsak, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yine bu gece için. Bodrum civarını tetikler mi? Arkadaşlar İzmir'de bir deprem oldu. Ben birazdan nerelere ne olacak, ne olmayacak en azından söyleyeceğim. Tamam. Direkt çöktü gibi hissettik. Yani sallantı gibi değil. Arkadaşlar uzun zamanlar ya diyorum ya, buradaki fayın karakteristiği önemli ve bulunduğunuz yerin zemini biliyorsunuz bu zeminler çok yumuşak bölge zemini. O yüzden. Çok sesli ve alttan vurdu. İzmir Buca EFK bir aklımız çıktı. Herkese geçmiş olsun. Dondu anlamadık. Arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Buradaki deprem bağımsız bir deprem. Görünen o ki Tuzla fayının kuzeybatısındaki yine ucuna dayanan bir deprem. Onunla bence ilişkili. Tuzla fayı ile ilişkili. Hemen yanındaki Dağ Kızılca fayı ya da kuzeyindeki İzmir fayıyla bence bir bağıntısı yok. Ama yine bir kez daha söylüyorum. Tuzla fayı birden çok fayı barındırıyor. Birden çok parça fay var etrafında. Geçen de söyledim. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. İzmir çevresinde hani bir şey olsa da 5.5'u geçmez demiştim. 4.5-5.5 arası depremler olabilir. Yani karasal olarak böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Bir kez daha söyleyeyim. Ama depremin oluş niteliğine, merkez epicenter noktasına bakarsak bu deprem sonrası olan artçı depremler bunu bağımsız bir deprem olduğunu gösteriyor. Eğer bölgede yine buna benzer kısa uzantılı bir fay varsa ve bu stres boşaltımı sonrası kırılmaya hazırsa yine 4 küsürlük ya da 5.5'u geçmeyecek bir deprem daha bağımsız olarak gelme ihtimali var arkadaşlar. Artçılar oluyor. Normaldir. Artçı nasıl gelmedi, alttan olmuş. Arkadaşlar artçılar mutlaka olacaktır. Bir kez daha söyleyeyim. Artçılar 4 küsürlük artçı da olur. 3.7 de olur. 4.4 de olur. Artçı deprem ana şoktan sonra meydana gelen ufak ufak birçok yaşanan deprem. Diyeceklerim bu. Başka bir şey var mı? Bizler 7 depremini yaşadık. 2020'de bunu hissedilen 7 şiddeti. Nazilli'de oldu saat 3.30'da. Arkadaşlar Nazilli'de olmadı. Bu depremi hissettiniz. Nazilli'de ayrı bir deprem mi oldu?
Evet. Ben bu deprem sonrası arkadaşlar bir kez daha söyleyeceğim. Son bilgilendirme yapacağım. Ben de uykumdan kalktım. Herkese geçmiş olsun. Karada olduğu için çok fazla hissedildi. Kesinlikle öyle. Yine olur mu deprem? Bakın bir kez daha söylüyorum. Artçıları devam eder. Eğer bölge civarında yine bağıntılı bir fayda artık kırılma hazırsa yine dörtlük, 5,5 geçmeyecek bağımsız bir deprem daha meydana getirme riski var. Bilginiz olsun. Ama bu bağımsız deprem sonrası böyle sönümler ise artçılarla devam eder ve biter arkadaşlar. Bilgilendirmem bu. Bundan sonra neler olur, neler biter, bayağı bir hareketlenecek ortalık gibi gözüküyor. O yüzden dostlar Denizli bölgesi, ben şimdiden uyarımı yapayım. Denizli bölgesi, Manisa ve Balıkesir aralığı, özellikle şu kısım. Buralarda yine hissedilir depremler olma ihtimali var. Dikkat etmek lazım. 4.6, 5.2 aralığında tek seferde farklı bir noktada bu kısımlardan deprem gelse de şaşırmam açıkçası. Hocam sokaklarda isteniyor. Arkadaşlar panik hali yaratmak derdinde değilim. Evinize güveniyorsanız gidin. Tabii ki evde durmakta fayda var. Ama ben işte panik atağım var, korkuyorum diyorsanız da hani kendinizi en azından psikolojik olarak rahatlatmak adına belli bir süre bekleyebilirsiniz. Minare yıkılmış galiba konakta demişler. Valla epicenter noktasına baktığımızda durum bundan ibaret arkadaşlar. Ama ben bir kez daha söyleyeyim. Bu deprem sonrası ben burada şahsen daha büyük bir deprem beklemem. Olursa bağımsız bir fayda, onun da 5.5'unu bağımsız başka bir deprem olsa onun da 5.5'u geçeceğini tahmin etmiyorum, düşünmüyorum açıkçası. Bir kez daha söyleyeyim, yineleyeyim. Denizli bölgesi, Balıkesir bölgesi, yine Manisa hattına bundan sonra dikkat etmek lazım. 4.6, 5.2, 5.3 değerleri buradan gelebilir. Ayrıca doğuda canlanacaktır. Tabii ki ayrı bir şey ama Van civarı, Van İran sınır bölgesi, oralarda bakmak lazım. Baya baya bir hareketlenecek arkadaşlar. Ülkemiz yani hissedilecek üçlük, dörtlük, belki beş küsürlük depremlerle doğusuyla batısıyla hareketli bir sürece gireceğiz gibi gözüküyor şu an itibariyle. En azından soyut olarak söylediğim söylemler şimdilik en azından bu kadar. Başka bir soru var mı? Ben araştırmamı yapayım. Farklı bir şey olsa da söylerim arkadaşlar, sizlerle paylaşırım. Çoğu İzmir depremini hissederdik. Biz Uşak'tan bunu hissedemedik. Dediğim gibi kuzey doğu, güney batı yönlü olduğu için özellikle sismik dalga şu kısmı arkadaşlar, şu kısmı daha çok hissetmiştir. Söyledim. Doğrudur.
Kuşadası lütfen. Yani Kuşadası'nda ben geçen de söyledim arkadaşlar. Kuşadası açıkları, İzmir açıkları karasal olarak beklemem dedim ama 5.4'ü geçecek, 5.5'u geçecek yansam da bir deprem o bölge için beklemem demiştim. Bu gece olur mu, yarın olur mu demek bir saçmalık olur. Dikkatli bir şekilde izlemek lazım. Evet, Seferihisar da sallanmıştır arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim. Depremin kırılma yönü şu yönlü olduğu için arkadaşlar. Kuzeydoğu, güneybatı yönlü olduğu için dostlar, Manisa, Seferihisar, Aydın, Kuşadası baya baya Ahmet abi sen hissettin mi? Yok, hayır, hissetmedim arkadaşlar. Ben Gölcük'teyim. Aydın Söke hocam. Ya şu an için bir tetikler mi ya da şurası olur mu? Az önce bir kez daha dedim. Şu kısım, şu kısım var ya arkadaşlar. Özür dilerim. Balıkesir, Manisa aralığı şu bir. İkincisi Denizli tarafı. Bu iki kısma iyi bakmak lazım. 4 küsürlük 5.2, 5.3'ü geçmeyecek depremleri en fazla o patlatı çatısı değer diyorum. Örnek veriyorum. Şu bölgeden işte 4.6 geldi. Şu kısımdan 4.1 geldi. Ya da Denizli kısmından 4.3 geldi. Şaşırmam açıkçası. Yön belirlemeniz için söyledim. Uşak'ta hissettim. Anladım, anladım. Anladım. Özlem Hanım. Diyeceklerim bu kadar. Yine de kimseyi yalnız bıraktığım yok. Ben sadece amatör bir araştırmacıyım. Tabii ki bunlar benim araştırmalara dayalı şahsi düşüncem. O yüzden arkadaşlar özellikle belirtiyorum. AFAD, Kandilli başta olmak üzere 6.5 olmuş diyorlar. 6.5 mu? Kim diyor 6.5? Arkadaşlar 6.5 diye bir deprem olmadı. Kimsede bir hakkım yok. Varsa da helal hoş olsun. Bir kez daha yineleyeyim arkadaşlar. Bakın geceyi dışarıda mı geçirelim? İçeride mi yatalım? Evinize güveniyorsanız yine dikkatli bir şekilde girip yatabilirsiniz. Ama benim psikolojim allak bullak oldu, korkuyorum diyorsanız da hiç kendinizi, psikolojinizi riske atmayın. Bir saat, 2 saat ya da sabahlayabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama eviniz sağlamsa, rahatsa kafanız, her türlü girip yatabilirsiniz bence. Arkadaşlar yüzeye yakın ve fayın karakteristiği eğer ters bir faysa daha çok şiddetli hissettirmişse, o yüzden şu an bu yaptığım yayın soyut ilk söylemler, farklı bir şey görürsem de sizleri bilgilendireceğim zaten. <clears throat> Önce 4,5-3 dakika sonra bir deprem olmuş. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar yüzeye yakın artçı depremler geliyor. Tokat'ta olur mu yine? Tokat'ta dedim en büyük değer o. Vermiştim. Şu an Tokat'la alakalı konuşmuyorum. Ah benim halkım ah. Doğrudur. Bayraklı yine çok sallandı. Estağfurullah dostlar. Bir dakika, ne bu? Bence yayını bırakma. Bir tek sende canlı yayın var. Ver mehteri izlenme rekoru kırarsın. Tövbe estağfurullah. Ben sözü toparlayayım. Kimse de gece gece farklı bir algıya gitmeyeyim. Çocuklar uykudan uyanmış, çok sallanmışlar. Herkese geçmiş olsun tekrar tekrar. 5.1'lik bir deprem. Buca merkezli bir deprem. Görünene bakılırsa Tuzla fayının tam kuzeybatısında olan bir deprem. Bağımsız o fayla ilişkilendirilebilir arkadaşlar. Bu öyle söyleyeyim ben size. O yüzden şurayı bir ayarlayayım. Hı. Depremin merkezi Kuruçeşme'de oturuyorum. Geçmiş olsun. Evet, bölgeyi bir daha göstereyim. Büyük ihtimalle Tuzla fayı ile alakalı bağımsız bir deprem. Orada birden çok kısa uzantılı fay var. Bunlardan biri kırıldı bence. Bu depremden sonra gelen artçı depremler de bunu gösteriyor. Arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Eğer bir fay kendini kırdıktan sonra diğer fay hazırsa kırılmaya, yüklenen enerji stresiyle o da kırılır. Ama değilse bu deprem böyle sönümlenir ve biter. Böyle söyleyeyim. Ama bölgede dörtlük, beşlik hatta 5,5'luk üretecek, deprem üretecek faylar var. Dikkat etmemiz lazım. Daha önce biz İzmir'de 5'i yaşadık. Hiç böyle bir şey görmedik. Arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Fayın karakteristiği önemli. Doğrultulu atımlı fay var. Ters fay var. Diyorum ya, yanal atımlı fay gibi değilse bu fay. Ters bir faysa kırılması da deprem de çok farklı oluyor. Ve zemini zaten yumuşak. O yüzden baya baya hissettiriyor. Hocam baya salladı yayının. Herkesi anlıyorum. Gecenin bir vakti hani ister istemez uyku mahmurluğu da var.
Artçılar devam ediyor. Bildirim geliyor telefona. İki vatandaş yaralanmış. Gelmiş geçmiş olsun. Gelmiş geçmiş olsun. Deprem her an oluyor. Deprem sanki gel git yapmadı, yuvarlaklar çizer gibiydi. Diyorum ya, eğer ters faysa, buradaki bağımsız fay ters bir faylanmaysa arkadaşlar, bunların olması gayet normal. Devam eder mi etmez mi? Bir kez daha söylüyorum. Bakın burada artçı depremler devam edecek. Eğer bu şekilde devam ederse 4 küsürlük depremler, 3 küsürlük depremler ortaya çıkabilir fay çevresinde. Ama başka bir bağımsız fayda eğer bu enerji stresi birikmiş ve artık kırılmaya hazırsa 5.5'u geçmeyecek farklı bir deprem, yeni bir deprem daha olabilir arkadaşlar. Ben bu deprem sonrası bir kez daha söylüyorum. Bu nasıl hocam, 4 alay mı ediyorsunuz bizimle? Önce deprem yaşadım. Kimseyle alay etme derdinde değilim. Arkadaşlar yazdıklarınıza biraz dikkat edin. Allah aşkına. Ne olur ya. Vallahi. Bu deprem sonrası bir kez daha söyleyeyim. Denizli kısmına ve Balıkesir Manisa aralığına dikkat etmek lazım. 4.6, 4.3, 5.2, 5.3'ü geçmeyecek. 4 en azından 2 ile 5.2 arası depremler gelme ihtimali var arkadaşlar. Batıdan, özellikle batıdan. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Ben fazla daha uzun tutmayacağım. Farklı bir şey görürsem de zaten sizlerle paylaşırım. Her şeye fazlası zarar. Tamam. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.